Şivam? Şivam ama sen...
Nasılsın Savi?
Çok iyiyim. Senin o hapishaneden çıktığını gördüğüm için çok mutlu oldum.
Hapishaneden senin sayende çıktım.
Hayır hayır. Ben değildim. Daha özel biri var. Seninle tanıştıracağım ama... Önce seni beklediğin kişiyle görüştürsem daha iyi olur, öyle değil mi?
Sonam'la mı?
Tabii ki. Hadi gidelim.
Bana uyar.
Güzelce hazırlanmalıydın. Yüzün çok donuk görünüyor bak. Şivam gelip sana baktığında ne der sence Sonam?
Ölüm yıl dönümü. Düğüne mi geldik ki?
Abla, misafirin var.
Kimmiş?
Merhaba Sonam.
Aa, merhaba Şivam.
Siz biraz konuşun, ben gelirim.
Aa, Sonam, nereye gidiyorsun? Benimle otur. Hı?
<laughs> Nasılsın Şivam? İyi misin? Neyse. Müstakbel damadımız. Bak inanır mısın? Sonam'ın burnunda tütüyordun tam da. Öyle değil mi Sonam?
Bu doğru mu? Gerçekten beni mi bekliyordun? Biliyor musun, Sonam'ın bu hali bana eski Sonam'ımı hatırlattı.
<laughs> Ne de güzel bir çift. <laughs> Nazar değmesin. Ne yapıyorsun? Müstakbel damadımızla ilgilen. Şivam'a yiyecek bir şeyler getirsene. Ne istersin? Sana gül şerbeti getireyim mi?
Gül şerbetimiz var mı?
Sen sus. <laughs> O iş bizde.
Hayır hayır hayır, gül olmaz. Ben sadece adaktan almak istiyorum.
Öyle mi? <laughs> Sen de bizim gibisin anlaşılan.
Ne dedin?
Kafan işe yaramaz düşüncelerle dolu.
Harika düşünceler.
Evet. <laughs> Dilim sürçtü. <laughs> Ne aptalım. Git de ona bir adak getir.
Yenge, siz Şivam'la içeri gidin, ben hallederim.
Ha? Aha, tamam. Müstakbel damat. Gel hadi gel. Geç hadi. Gel otur. Otur. Gel. Sana yemek getireyim ben ha? Sen keyfine bak.
<laughs> Tabağım boş, geç mi kaldın? Hiç merak etme. Endişelenme. Geç gelmen yemek yemeden gideceğin anlamına gelmez. Ah, ben gidip başka bir kaşık getireyim. Aha, elimle koyabilirim. Dinle. Sade yenmez. Patates de yapmıştım. Çok güzel yaparım. Getireyim. Nereye gitti ki?
Vedika abla.
Geliyorum. Geç gelmen yemek yemeden gideceğin anlamına gelmez. Sade yenmez. Patates de yapmıştım. Çok güzel yaparım. Getireyim.
Şivam, ben bu tatlı kutularını alıyorum. Sen de diğerlerini al. Şivam, ne oldu? Ne yapıyorsun burada?
Aslında Savi ben...
Sonam'la özel olarak konuşmak istiyorsun değil mi? Anlıyorum. Ben de biriyle özel olarak konuşmak istiyorum ama müsait değil. Durumumuzun farklı olduğunu biliyorum tabii. Hepimiz farklı nedenlerle konuşmak istiyoruz. Ama yine de...
Sen ne diyorsun anlayamadım da.
Üzgünüm, bugün çok fazla konuşuyorum da.
Sorun yok.
Sen konuştuğun zaman iyi hissediyorum.
Seni onunla tanıştırdığımda daha iyi hissedeceksin. Tanışmak ister misin?
Tabii ki. Zaten bugün görüşeceğimi hiç düşünmediğim pek çok insanı gördüm diyebilirim Saavi. Bu arada kim o?
Sürpriz olsun. Zamanı gelince göreceksin. Sen burada dur. Ben hemen geliyorum.
Tamam.
Ha bir bak, bu yeter mi?
Evet yeter. Yeter.
Tamam.
Anne, işte kutular.
Tamam peki. Saavi? Kızım, aferin kızıma. Senden tatlı kutularını istemiştim. Sen de tatlı kutularını getirebildin. Vay canına. İyi iş çıkardın.
Anne, sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Hayır, aksine seni övüyorum. Sabahtan beri ondan istediğim şey yerine başka şey getiriyor.
Ne? Bu başına ilk kez mi geliyor? Benim başıma defalarca geldi. <laughs>
İkiniz de... Anne...
Evet.
Ha?
Anne, sen değil.
Hı.
Sana dedim.
Gördün mü?
<laughs>
<laughs>
Nutan, kutuları al.
Evet. Tamam, geliyorum.
Dikkat et.
Tamam.
Benimle gel anne.
Neden?
Seni biriyle tanıştırmak istiyorum. Anne, sana bir arkadaşımdan bahsetmiştim, hatırlıyor musun? Kefaletin ödenmesi için yardım edecektim.
Evet, evet.
<laughs> İşte o bugün buraya geldi. Gerçekten çok iyi biri. Onunla tanıştığın zaman çok mutlu olacaksın. Oğlun karşında gibi hissedeceksin.
Keşke beni oğlumla tanıştırabilseydin. Keşke bizi görüştürebilseydin.
Bir şey mi söyledin?
Hayır, tanıştıracak mısın? Hadi. Kalk.
Tamam anne, geliyorum.
Kalk hadi. Çabuk.
Alo. Bay Şiva. Yeğenimle evlenmek istiyorsun öyle değil mi? Ama senin o arkadaşın beni tehdit ediyor. Polis karakoluna gideceğinden kesinlikle eminim. Söylesene, arada sen olmana rağmen yine de yapar mı bunu?
Rişna eve mi geldi?
Evet.
Tamam, onunla konuşurum. Merak etme.
Tamam.
Rişna!
Ah, üzgünüm.
Affedersin kardeşim.
Ben kimsenin kardeşi değilim.
Bay Dalmia, neyin var?
Hiçbir şey.
Bırak da bakayım.
Sana bir şey yok dedim. Savi.
Ama bileğin çok şişmiş. Yoksa bu Çatri Prasad'ı tamir ederken mi oldu?
Evet. Büyütmene gerek yok. Küçük bir yaralanma. Çok yakında iyileşir.
Hayır, bu hemen iyileşmez. Sen burada kal, ben krem getireyim.
Savi.
Bay Dalmia, ilk yardım çantası yok. Ama Çatri Prasad'da olmalı. Evet var. Hadi gidelim.
Rişna! Rişna dur! Karakola gidersen tüm plan mahvolur.
Söylesene, hangi plan, hangi plan? O sahtekar Sonam'a aşık olup onunla evlenmek mi senin planın? Hayır Şiv. Ya planını bana da söylersin ya da karakola gidip bu işi bir an önce bitiririm, anladın mı?
Sonam'a onu sevdiğimi ve onunla evlenmek istediğimi söyleyeceğim. Benim planım bu işte. Böylece ikimizin intikamını alacağım.
Öyle mi? <laughs> Sen aklını kaçırmışsın. Onunla evlenip intikam mı alacaksın? Nasıl? Onun kuklası mı olacaksın? Sen delirmişsin dostum. Kafandan neler geçiyor hiç bilmiyorum.
Sonam Goyal çok şaşıracak. O Dalmiyaların gelini olmak istiyor. İstediği tek şey lüks bir yaşam. O yüzden evlenmek istiyor. Ama onun en büyük cezası benim de bir Dalmiya olduğumda olacak dostum.
Ona yalan mı söyleyeceksin?
Hayır Rişna. Bu gerçek. Benim gerçek adım Rakşam Dalmiya. Ben Nityam Dalmiya'nın abisiyim. Rakşam Dalmiya.
Sen de mi bir Dalmia'sın yani? Şu tehlikeli Dalmia yani Nityam Dalmia'nın ağabeyi. Bence bir an önce doktora gitmelisin dostum. O kadın beynini bulandırmış olmalı. Saçmalıyorsun.
Yoksa bana güvenmiyor musun?
<laughs>
Bak. Biraz önce Sonam Goyal'den nasıl intikam alacağımı sana anlattım. Güvenmiyorsan sen bilirsin.
Hey hey, nereye gidiyorsun? Beni dinle. Saçma sapan konuşup öylece gidemezsin. Günde bir kez yemek yerdin. Paran olduğunda kitap alırdın. 8 yıldır aynı ayakkabıyı giyiyordun. Yırtıldığı zaman yenisini almıştın. Ve şimdi benden bu söylediğin şeye inanmamı bekliyorsun, öyle mi? Senin Nityam Dalmia'nın abisi olman imkansız. Bu tam bir saçmalık.
İşte bu benim ailem. Annem, babam ve kardeşim. Bittu.
Hey, bu Bayan Dalmia. Onunla Malva Resort'te tanışmıştım. Bu öfkeli, kaba ve zengin olan Bittu mu?
Korkman için bir sebep yok Bittu.
Çünkü Gattu benim yanımda.
Bir zamanlar benim Bittu'mdu. Çocukluğumda peşimden ayrılmaz, sürekli etrafımda dolaşırdı. Ve o artık Nityam Dalmia.
Babam onun yüzünden öldü. Babamı o öldürdü anne. Artık Rakşam ne yaparsa yapsın onu asla affetmeyeceğim.
Ve ben de Shivam Kumar'ım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.